Evet, soru 12 dizi sorusu, aritmetik dizi. Aritmetik dizinin ilk n terim toplamı verilmiş. Burada AN genel terimini bir yazalım bu dizinin. AN eşittir Sn eksi Sn eksi 1. Şimdi Sn şurada n çarpı 3n artı 2 eksi Sn eksi 1 de şu olacak. N eksi 1 çarpı burada n yerine n eksi 1 yazsam 3n eksi 3 eksi 3 artı 2 eksi 1 olur. Şimdi bundan bunu çıkaracağım. Şunları çarpalım. 3n kare artı 2n bu. Bunları da çarpalım. Eksi 3n kare artı n eksi 3n artı 3n olacak. Eksi 1 en son. Şunlar gider. 3, 6n eksi 1. Genel terimimiz bu. 6n eksi 1. Şimdi 6n eksi 1 genel terimimiz, bunu bulduk. Şu ifadeyi şimdi yazalım. P eksi Q çarpı P artı Q bu. Kare farkından. Şu eşitliği yazıyorum şimdi. Sol taraf kare farkı. P eksi Q çarpı P artı Q. Sağ tarafta AP ile AQ'nun farkını yazacağım. Yani AP 6P eksi 1 eksi AQ da 6Q eksi 1. Birler gider burada. 6 parantezine al. P eksi Q. Şu P eksi Q ile bu da sadeleşir. 1, 1, P artı Q eşittir 6 bulunur. Burada P ile Q'nun çarpımının en büyük olması isteniyor. O zaman birbirine en yakın seçeceğim. 2 ile 4. 4 ile 2'yi seçerim. Aynı olamaz. 3, 3 alamam. O zaman 4 ile 2'yi aldığımda P yerine 4 yazarsam 23 olur. A4 24 eksi 1 23. A4 eşittir 23. A2 de 2 yazarsam yerine 11 olur. Çarparsam 253 bulunur. Cevabımız Denizli.